Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz War Thunder'a. Evet arkadaşlar, ilk Dünya Savaşı savaşlarından uçaklarına diyeceğim. Devam ediyoruz. Her zamanki gibi ben Atilla tabii ki. Evet, bakalım şöyle bir bizim pilot ne yapıyor ya? Bir tipi nasılmış? Zoom in, zoom in. Ha böyle yapalım ya. Oo böyle zor ya. Of, bir dakika. Yok böyle de zor. <laughs> Yok abi böyle yap daha iyi ya. Bildiğin gibi git işte. Geliyor oradan arkadaşlar bir tane uçak, bir F-110. Herhalde Tier 2 uçağı olması lazım tam olarak. Neyse orada da var bir tane H-51. Baba şimdi ateş etmiyorsun, tamam bak çok uzakta olduğu için. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tam böyle 25 falan böyle yaklaştık zaman. Aha abo abo. Lan! <laughs> Abo, vallahi vuruyorlar ha beni. <laughs> Dur, dur, dur. Kaç, kaç, kaç. Dön, dön, dön. <laughs> Çok fena kovala başı var arkadaşlar. Abo, abo, abo. Kritik hasar. Ne? Allah, adam yakaladı beni en sonunda ya. <laughs> Ama o uçucu da kritik hasar verdim ya, dur bakalım düşecek mi? İnşallah düşer diyoruz ya. Ay Allah'ım yarabbim. Çok acayip action var böyle yani. Harbiden. Çok fena kritik hasar verdik ama düşmedi herhalde ya. Büyük ihtimalle belki propel tekerlerini indirip yere de inmiştir. Sapasalim yani. Neyse. Oy. Çok zorlaştırma oğlum motoru, dur. Heh, tamam, hedefimizi bulduk. Hadi bakalım bir süre aksilik falan çıkmaz da. Lan. Allah Allah. Asist mi olduk?
O ne lan? O ne lan? Ay! Şeyimiz bitti ya. Bitmedi de şey oldu. Ne oldu lan? <laughs> 6 saniye, bir dakika. Aa, düştü. Onu ben vururdum. O adam benimdi ya, neyse dur bakalım. Onu sonra bakarız, öğrenebiliriz yani. Eğer ben mi onu vurdum diye. Dur şunun peşinden gideyim de şöyle güzelce. Ha. Dönüp durma lan. <laughs> Of. Dur abi, dur dur ama. Yapma oğlum ya. Ayıp, günahtır, o benimdi. <laughs> Ay iyi vurdu beni be. <laughs> Uf. Unutmayın ki arkadaşlar, uçaklarımız tamamen modifikasyonsuz yani. Bunlara hiç dokunmadım. Sadece az bir şey dokundum. Yani o da az bir şey dediğim gibi. Çok değil. <laughs> Ulan amma da asist yapıyormuşsun biz be. Ha iyi, o uçağı indirmişsin ben. Tamam, ben gözüm görmedi de orada. Şunun peşine takılayım ben abi. Bunlar öldürmesi güzel oluyor. Güzel oluyor da hızlı da gidiyor maşallah yani. Oo vallahi hızlı gidiyor ha. Dön oğlum dön. Abi o propeller vallahi bozuldu, bozulacak. Boş ver onu abi çünkü çok hızlı gidiyor ya. Bir şey farkına vardınız mı? Bak İngiliz uçağı olmasına rağmen yine de Fransa bayrağını taşıyor yani. Çok garip bir şey. Yani onun tarihi tam olarak okumadım ben. Niye öyle yapıyorlarsa. Belki de Fransa'da hani savaştıkları için ne bileyim. Fransızlar ama bizi vurmayın, biz siz dostunuz gibisine o yönde mi yaptılarsa o bayrağı artık bilmiyorum ama bir şeyler vardır elbet yani. Oradan geliyor abi, oradan son süratla geliyor ha. O ne lan? Yapma oğlum ya. Yapma lan. Uçak çarpışması diyor ya. Kamikaze yaptık abi ya. Ulan yendik yok. 8. geldik. Neyse öbür savaşta görüşürüz. <laughs> İkinci round'a hoş geldiniz arkadaşlar ya. Bu çok hızlı gittiği için hani öyle kısa video sevmiyoruz. Onun için iki round yapıyoruz arkadaşlar. Baksana bak. Uf. <laughs> Oy. Şu pilota bakalım abi ya. Ya şu biraz daha zoom in yapabilseydik, şu pilotu görseydik şöyle. Ne yapıyor, iyi mi diye. Her neyse.
BF-109 ne arıyor lan burada? Abo abo. Aha. Yanıyor abi o. Hey! Beni vuracaksınız manyaklar. Adam. Wow. Wow. Az kalsın arkadaşlar çarpışıyorduk ha. Ya manyak bunlar ya. Aa. Beni vuracaklar. Aha. Sen nerede lan? Şşt. Abi bu ne lan? Bu ne biçim uçak? <laughs> İnmiyor lan. <laughs> Aha. Uf uf. Uf. Yes. <laughs> Yeah baby. Abo. Heyecana kapattık. Dur. Abo asist oldu lan. Lan! Oğlum vallahi bak arkadaşlar birbirimizi vuruyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Aha. Aha. Kanat kırıldı lan. <laughs> Bir tane adam indirdik. Onu 3 tane asist. Vay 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 vay. Neyse devam. Burada full action var abicim ya. Heyecana kapıldım var. Çok güzel oluyor ya. Vallahi ya bu ilk Dünya Savaşı uçaklar manyak bir şeymiş ya. Uf. Gerçekten çok sürmek isterim bunlara var ya. Bir gün İnşallah nasip olur da bize. Ama var ya ben uçağı hemen abi ben hemen kamikaze yaparım biliyor musunuz ya? <laughs> Ya gerçek hayatta. <laughs> Düşün öyle bir triplere giriyorsun ki. Yok ya yazık günah olur ya. Masum insanlar şimdi. Bak abi oradan geliyor. Full hızdan geliyor abi, dur bakayım. İsabet, evet. Oho. Hey. Hey. Oo. Aha. Çekil önümden. Oh yes, yes. <laughs> The Red Baron is here. Yok pardon, ben İngilizim ya. Ey! Psikopat. Kimler İngilizlerde komutanlar var böyle? Dur aklıma gelmiyor abi ya, dur. Aman lan aman lan aman lan. Adam son vuruşunu bana vurmaya çalışacak. Onu yaraladım ama. Onu iyi yaraladım ama hızlı gidiyor ya. Çok hızlı gidiyor abicim. Abicim. O ne lan? 1000 kişi bir kişinin peşine gidiyor ya. 1000 kişi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ayıptır be. Bakayım abi. <laughs> Yes diyor. Aha. Aa, kaybediyoruz yok. Bu sefer biz mi kaybedeceğiz? Hadi neyse. Çekil, o benim. <laughs> Az kalsın çarpışıyorduk gene lan. Hay Allah'ım yarabbim ya. Çok komik oluyor biliyor musunuz? Vallahi siz de vurun bak. Yes! <laughs> Avcı uçağı. Avcı uçağı. Yapma lan, yeniliyor muyuz lan? Ama dur, çok fazla bastırma. Çok fazla bastırma. O zaman bastırma gibi olursun. Aha. Dur abi dur. Ha, kritik hasar. Mermi bitti. Ne? Ne? Çekil. Aa, 6 saniye. Ne? Vurmayın lan beni. Ha, oh. Ona kritik hasar verdik ki ölmedi mi lan? Aa, asist oldu. Allah kahretsin. No! Mary! Olsun, iki tane yok ettik. Bu sefer iki de asist yaptık ya. İyi. Ulan bir iki uçak mı kullanacağım ben ya? Hayret bir şeysiniz ya. Bitirmeyin oyunu hemen. Öf, uzattırırsana şöyle biraz ya. Çok hızlı hızlı. Ay yapma abicim ya. Neyse arkadaşlar ya. İnşallah hoşunuza gitmişti bu bölümde. Vallahi zevkime gitti. Bu sefer ikinci geldik lan. <laughs> Dur bakayım kim birinci gelmiş.
<laughs> Çok hoşuma gidiyor ya vallahi harbiden. Aa, oo. Bak şimdi bayağı iyi araştırmalar açtık. İyi, güzel. Orada yap, şurayı araştır. Harika. Bitir. Fazla Golden Eagles harcamak istemiyorum. Dur bakalım arkadaşlar. Evet. Ben 5 uçak indirmişim. 3 asist. Arkadaş burada 8 tane indirmiş. 3 asist. Bravo ona yani. Gerçekten iyi oynamış. Neyse. Biz de ikinci geldik. Evet arkadaşlar. Sovyet tankımızdan devam ediyoruz. T-10. Şu harika tanka bakar mısınız arkadaşlar? Biz şunu değiştirelim. Evet, ilk hedefimiz A'dır arkadaşlar. Oraya gidelim bakalım. Zaten orada hep full action oluyor. Yani neler oluyorsa hep orada oluyor. <clears throat> Çok dikkatli olmak lazım ama. Ama biz fazla korkmamıza gerek yok. Çünkü sonuçta yani OP tank bizde olduğu için yani arkadaşlar OP ne olduğunu bilmiyorsanız overpowered yani direkt overpower demek yani en güçlülerin arasında olması. Tabii ki bazı yok edici, tank yok edici <clears throat> onlardan uzak durmamız lazım. Mesela örneğin Jagdtiger ve onun bir üstü daha var. Unuttum adı. Çok garip isim vardı onda. Mesela onda da çok fena. Maus da tabii ki tehlikeli. Ama diğerlerini hallederiz ya. Bu Jagdtiger benden nasıl hızlı gidiyor ya? Oo. Bayağı hızlı gidiyor ha. Wow, ne hızlı geçti şuraya baksana. Bravo ona. Durma, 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 durma. Harika. <laughs> Onu bak gördünüz mü? İyi yok ettim orada arkadaşlar. <laughs> Bir vuruşta mahvettim onu lan. <laughs> Bam dedi. Aman abi dikkatli olalım dediğim gibi. Başka kimler varmış? Herhalde buradan geliyorlar, evet. Biz de oraya gidelim abi. Karşılaşalım yani onlarla tek tek. Ya what's up gibisine diye. Nerede lan bunlar? Hı hı. Allah Allah.
Şurada bir adam var, evet, sol tarafında. Oraya mı gitsem? Yoksa buradan mı giderim böyle direkt? Bir bakayım. Kritik hasar. Hadi oğlum hadi. Oo, bitti hemen mermi. Dur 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 dur. O ne lan? Ölmedi lan. Vay anasını be. Şunu bir değiştirelim. <laughs> İyi, o kendiliğine patladı öyle. Harika. Bir de bunu deneyelim ya. Ne yapacak bu bakalım. Hadi abi. Ne?